Anne! Anne! Ne oldu? Yoksa... Yoksa kardeşime bir şey mi oldu?
Olan bana oldu.
Söylesene anne! Niçin yüzüme bakmıyorsun? Ben senin oğlunum! Söylesene!
Niçin geldik bu şehre?
Yüzüme bak!
Bakamam.
Derdini söylesene anne! Ben senin oğlunum! Niçin ağlıyorsun anlatsana!
Ağlıyorum. Ağlayacağım elbet. Gurbetteki kızım için ağlayacağım. Kötü kaderim için ağlayacağım.
Al bakalım ortak, bu son kâr payın.
Son kar payın mı dedin?
Öyle dedim. Ortaklık bitti.
Şaka yapma.
Kendini sokağa atılmış görünce şaka yapmadığımı anlarsın. Hadi yürü bakalım, yürü.
Anlaşmamız ne oldu usta? Avuç dolusu para verip ortak olduk.
Çok saf kerisin be. Oğlum başka İstanbul yok. Uyan artık, uyan. Hani imzalı kağıdımız, ha?
Söz namus değil midir? Parayı verdik, ortak olduk.
Ortaklık bitti.
Öyleyse paramı geri ver.
<laughs> Güldürme beni. Hepsi tezgahtı aslanım.
Tezgah da ne demek?
Git bunu amcana sor.